Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah ve zeytinler süzülüyordu. Zeytinci iki defa süzdüm şimdi. İnşallah üçüncü süzmede de bir taraftan da kettle'da su kaynatıyorum arkadaşlar, yemek yapacağım. Allah nasip ederse güzel güzel zeytinlerimizi yapıp yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar annemin rahmetli çok sevdiği bir yemeği yapacağım. Pişmiş kısır yapacağız arkadaşlar. Bulguru pişireceğiz. Aynı malzemeleri koyacağız. Lahanaya sarıp afiyetle yiyeceğiz. İnşallah siz de beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar pilav tencereme bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı koydum. iki bardak bulgur yapmak için şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yok, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Kuru soğanları ocağımın altı açık arkadaşlar. Kuru soğanı küçük küçük yemeklik doğruyoruz. Hemen ben her şeyimi hazırladım arkadaşlar. İnşallah herkes iyidir arkadaşlar. Böyle sizin önünüzde yemek yapmayı o kadar çok istiyorum ki. Ama bunu mutfağım ters yerde. Tezgahım yok. Artık idare edin beni. Yapacak da bir şey yok. Sesimi duyun yeter. <laughs> Derler eskiden ses var görüntü yok. Görüntü de inşallah bir gün olacak. Şimdi iki tane küçük bu benim soğanlarım. Büyükse e, bir tane doğrayın arkadaşlar. Küçükse yapacağınıza göre tabi malzemeleri ayarlayın. Ben şimdi iki su bardağı bulgurdan yapacağım. Bulgurumu Korkuteli'nden getirttirdim. Suyunu her şeyini ayarlayacağız. Allah nasip ederse güzel güzel yiyeceğiz. Ağız tadımızla. Arkadaşlar bir tarafa da ben sıcak su koydum kaynayacak tencereme. Orada ben lahanayı haşlayacağım. Lahana haşlamak için de ona bir kaşık tuz atacağım arkadaşlar. Normal su bu. Kaynayacak o. İçine de bir kaşık tuz attık. Lahanaları orada haşlayacağız. Şimdi arkadaşlar bunun altını açtım. Kavruklayacağız bunu tabii ki. Şöyle güzelce bir kavrulsun. Hemen geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım birazcık hemen soteleniyor gibi olurken beraber kırmızı kapya biber. Yoksa olmazsa olur mu? Olur. Ağız tadınıza göre ama lezzet mi veriyor? Çok lezzet veriyor. Hani yeşil biber de doğrayacağız zaten. İkisini de doğrayacağız. Hem lezzetli olsun hem güzel olsun diyerekten. Şöyle ben bunu ne zamandır çok canım istiyor arkadaşlar. Hani eğer ki bir mecburiyetim kalmadıktan sonra günlük yemek pişirip de atıyorum size. Sevdiğimiz bir tane de yeşil biber arkadaşlar. Acı varsa çok güzel olur. Bu acı benim. Dün aldım taze taze elmalı bir amcadan. Gerçekten çok güzel. Ocağımızın altı kısık, hem o olsun hem bu olsun hem konuşalım. Bir tane de yeşil biber doğruyorum. Şöyle hatta bir tane daha doğrayayım.
Şöyle küçük biberlerim. İki tane yeşil biber doğradım. Acı olanlardan. Hiç çekirdeğini falan almıyorum. Çok taze arkadaşlar. Artık son bitiyormuş. Şimdi bir taraftan kettle'ımızda sıcak su kaynasın. Bir tarafından bunu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen döndürtüyorum. Bunlar kaynarken biz lahanamızı ayıklayalım. Benim yine çarşı pazarım kaynadı arkadaşlar. Biliyorsunuz. Fatoş bir iş yapmaz, iki iş yapar. Şöyle bir tane lahana aldım arkadaşlar. Lahanayı göstereceğim. Şöyle yumuşak. Eğer ki dolmalık yapacaksanız yumuşak lahana alın. Sert lahana almayın. Bak ne kadar yumuşak. Ben bunu sarmak için aldım ama bunu daha çok canım istedi. Bunu yapacağım. Çaresi yok. Hep milletin dediği olmayacak. Azıcık da benim dediğim olsun. Pişireceğim, yedirecekler. Çaresi yok. Şimdi arkadaşlar lahananın şurası olur. Kalın yeri, onu alıyoruz şöyle. Ayıtlıyoruz. Sert olur. Yenmez mi orası da yenir. Biz annem çocukken lahana yapacağında orayı bizi kandırırdı, orayı yedirirdi. Çubuk al, size çubuk aldım derdi. Eskiden ne yiyeceksin? Bunları yiyeceksin. Şöyle arkadaşlar. Şöyle o belli oluyor zaten. Şöyle kestik bunu. Şöyle ben çok telef etmeden, yabana gitmeden lahananın. Biz bunun içine arkadaşlar ben do- şeyi salatasını da çok severim. Lahananın kar, kara lahana, yeşil lahana, bunu yani beyaz lahana ile beraber marul birazcık ekşili limonlu çok güzel bir salata olur. Şimdi arkadaşlar bunu ben gösteriyorum ama bu arada bu oldu. Hemen arkadaşlar kavruldu. Pembeleşti. Benim e, domateslerim vardı arkadaşlar. Domatesi rendeledim. Şöyle iki, bir buçuk yemek kaşığı yoktur ama su bardağı. Eğer ki domatesleriniz güzelse doğrayın. Benim domateslerim baktım biraz yumuşamış. Doğranmaya gelmeyecek. Hemen rendeledim. Bir tane kap biber doğradık. İki tane küçük soğan doğradık. İki yeşil biber doğradık. Üç kaşık yeşil, e, yağ koyduk. Bir buçuk su bardağı kadar da domates sosunu koyduk arkadaşlar. O da orada pişsin. Ben lahanaları da ayıtlayayım. Bir tane göstereyim mi? Hadi bir tane göstereyim. Şöyle bir tane lahananın, onların sırası bellidir zaten arkadaşlar. Şöyle aldık. Tam bu sarmalık lahanaymış. Şurasında sert bir yeri olur arkadaşlar. Şöyle o sert yeri çıkarın. Eskiden işte biz annemiz bunu yedirirdi, kandırırdı. Al size çubuk aldım diye. Eskiler biraz daha e, saf diyeyim demeyeyim de daha iyi niyetliymişiz herhalde. Annelerin babaların dediklerini hep dinlerdik. Şimdikiler o internetlerden bizi susuz dereye getirirler, sulu dereden götürürler. Bir laf var. Vallahi billahi şimdikiler çok fena. Benim iki yaşında torun var. Bildiğiniz bir şebek. Benim bıttığım. Şimdi arkadaşlar bu biraz kaynaması lazım. Hemen kaynarken beraber Salçasını vereceğim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar salça koyuyorum. Ama bu benim biberle domates salçam arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Korkuteli'nden aldım ben bunu. Bir arkadaşın teyzesi yapmış. Bayıldım. beş kilo aldım arkadaşlar. beş de önce almıştım. on kilo salça aldım. Ama bu e, kapya biberle karışmış kaynatma domates. Bir de güneşte bekletilen domates aldım. Biz acı seviyoruz arkadaşlar. Azıcık yer, e, tatlı kaşığı kadar bir pul biber attım. Acıyla karabiber tercihtir. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiberini attım. Şöyle hepsini bir soteledim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu biraz özleşmesi için bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kaynamış tuzlu suya lahanalarımızı attık. Onlar haşlanacak. Haşlanması erimesin. Sarıp sarıp yiyeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi onlar haşlanacak. Hemen ben alacağım onları. Tuzlu suda bekletmiyoruz arkadaşlar. Kaynamış tuzlu suya atıyoruz. Çünkü lahanalar biraz yumuşaması lazım. Şöyle. O kendi rengi değişir, yumuşar. Bilmeyenler şöyle eliyle yapabilir. Şöyle suyum kaynıyor altında zaten. Azıcık daha açalım. Heh. Yumuşuk yumuşuk olurlar. Çok güzel olurlar. Böyle yemesini de göstereceğim arkadaşlar size. Üstüne limon sıkacağız. Yanında turşularımız mis mis olacak. Gerçekten annemin meşhur yemeğiydi bu. Bir lahanalar çıksın hemen bundan pişirirdi bize. Belki haftada bir gün yerdik. Çünkü neden? Ne yiyecektin eskiden? Ne vardı arkadaşlar? Tarhanayla lahana yiyecektin. Bulgur bulamaç. <laughs> Bulgur bulamaç. Babam eti çok severdi. Arada sırada bir keçi keserdi. Ya da tavuk beslerdi. Tavuk yerdik. Bulabilirse balık yedirirdi. Ne yapsın rahmetli? Şöyle arkadaşlar. Zaten yumuşayınca belli oluyor. Hemen alıyoruz. Şöyle. Rengi hemen değişir. Şöyle yine atalım. Çok çok atmayın. Tane tane böyle yapın. Ben onları artık hepsini yapayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar on beş dakika oldu. Şöyle özleşti bakın. Ne güzel misler gibi kokuyor. Hakkınızı helal edin. Rengine neyine bakın arkadaşlar. Misler gibi oldu. Şimdi arkadaşlar iki su bardağı bulgura dört su bardağı su koyacağım. bir. Bulgurunuza göre değişir arkadaşlar. Neyse ben üç tane koyayım da ilk defa pişiriyorum bunu. Belki de bir de güzel olmazsa olmaz. Şimdi kaynar su koyduk arkadaşlar. Hemen kaynasın diye. Biraz da suyla kaynasın bu. iki su bardağına üç su bardağı su koydum. Kaynamış su arkadaşlar. Bu arada bunun tuzunu da vereyim ben. Bir tatlı kaşığı tuzunu da attım. Benim salça tuzsuz bu sefer. Bu sefer tuzsuz salça aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lahanalarım da böyle oluyor. Onları da yapıyorum aynı zamanda. Bunun işini bitireceğiz. Başka bir yemek daha yapacağım arkadaşlar. Durmuyor. Durmak yok. Yola devam. Heh. Şimdi bunları ben devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, suyu kaynadıktan sonra, yani suyumuzu koyduktan sonra kaynar suyumuzu on dakika kaynattık. Bakın arkadaşlar. Heh. Şimdi burada iki su bardağı klasik su bardağı bulgurum var. Ben bunu da Korkuteli'nden getirdim bizim Fatoş'a. Fatoş da buralarda bir yerlerde yine o da. Şöyle koyduk arkadaşlar. İlk defa pişiriyorum bulguru. Kabarır mı kabarmaz mı bilmiyorum. Fatoş da dedi ki kendin bilirsin dedi. Onun için suyu üç bardak koydum ama normalde bir bulgur eğer iri ise dört bardağa geçer. Şimdi böyle bu kaynayacak arkadaşlar. Artık bunu ben altını kısacağım. Öteki tarafa alacağım. Çünkü burada başka bir yemek yapacağım ben. Şimdi arkadaşlar o kaynasın. Bunların yeşilliklerini de koyacağız. Şuradan şunu bir kapatayım da daha öteki işlemleri yapmadım. Evet arkadaşlar, dedim ya pişmiş kısır yapıyoruz diye. Artık o kaynıyor, altını kıstık, kaynasın. Şimdi bir avuç kadar dereotu. Ben bir tencereye göre yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Hani dereotu da tercihe bağlıdır. Herkes sevmeyebilir ama ben kısırıma koyarım. Buna koyuyorum. Şimdi dereotumuzu koyduk. Şöyle bir avuç kadar taze nane arkadaşlar. Taze naneniz yoksa kuru nane de koyabilirsiniz. Nanesiz olmaz. Lezzet veriyor çünkü çok lezzet veriyor buna. Lahananın altını kapadı be oğlum. Her işe yetişemeyeceğim çünkü. <laughs> İş yapmaktan arkadaşlar <laughs> hem yapıyorum hem laf yetiştiriyorum. İnanın vallahi var ya, sizleri seviyorum. Takipçilerimi çok seviyorum. Onlar da beni seviyordur inşallah. Beni sevmeyeni zaten burada işi yok. Allah'ıma çok şükür. Şimdi arkadaşlar bir avuç dereotu, bir avuç nane koyduk. Tercihe bağlı yeşillikler. Bir avuç da dolu dolu ama avucumuz bu sefer maydanoz doğruyoruz. Hani bunlar önemli noktalar. Pişmiş kısır yapıyoruz arkadaşlar. Kalın bulgur. Ha, bulgurum kalın bulgur arkadaşlar. İnce bulgur değil. Yemeklik bulgur. Pilavlık. İnce bulgur değil. Bu pişmiş olduğu için, pişireceğimiz için ince bulgurla olmaz. Kalın bulgurla olacak. Şimdi taze soğan altı yedi dal arkadaşlar. Taze soğanımızı doğruyoruz. Kuru soğanı alttan, taze soğanı üstten vereceğiz. Şöyle güzelce ince ince doğrayın işte arkadaşlar. Şöyle. Pişmiş kısırımız güzel olsun. Şöyle bir dal daha doğrayayım. Yeşillik çok yakışır buna. Bir tencere olacak arkadaşlar. Çok oldu. Siz e, azsanız çay bardağına da yapabilirsiniz. Ölçüsünü, yağsını, baharatını ona göre ayarlarsınız inşallah. Şimdi benim bu son bitti lahanam. Erimesin diyerekten hemen onu da aldım. Sıcaktır, dikkat edin arkadaşlar. Kısırımız olasıya kadar bura biraz soğur, ılık ılık. Güzel oluyor bu çünkü. Şöyle. Annelerimizin yemeği bu arkadaşlar.
Evet. Lahanamız oldu. Yeşilliklerimizi ayarladım. Ben biraz şuraları topladım. İkinci yemeğimize geçeceğiz. Arkadaşlar bulgur pişir, pi, yemeği pişiriyoruz diyelim artık. Kısır, pişmiş kısır yapıyoruz. Onun yanına da ben şöyle iki yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ koydum tencereme arkadaşlar. Dün dedim ki ya biber aldım ben. Kırmızı ile böyle yeşil biber çok güzel karışmış. Şöyle arkadaşlar artık sonlarıymış. Dayıdan tazecik ama misler gibi acılı. Şöyle şuraya koyayım ben onu. Şöyle acele etmeyelim. Şöyle küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Saplarını doğramayalım. Yeşilli, kırmızılı. Şöyle az yağda güzel bir yoğurtlama yapacağım. Bulgurun yanına yakışıyor yoğurtlama. Patatessiz hiçbir şey koymayacağım. Sadece biber, sarımsaklı yoğurt yapacağım arkadaşlar. Az yağda kızartıyoruz. iki yemek kaşığı yoktur sıvı yağımız. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunlar çok acı arkadaşlar. Şöyle kırmızılarından da doğrayayım. Çekirdeklerini falan çıkarmıyorum. Yerken çıksın. Şöyle. Saplarını alıyorum sadece. Hemen bir tabaklık arkadaşlar. Fazla değil. Çünkü artık yaban atılacak bir şey yok. Yiyeceğimiz kadar yapalım. Hem çeşit olsun, hem lezzetli olsun. Hepsi bir arada olsun. İnşallah Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın. Şöyle arkadaşlar. O kadar güzelmiş ki artık bitiyor dedi. Belki de haftaya yok amcam dedi. Çok üzüldüm. Çünkü güzel bir bibercisi benim amca bu amca. Biz Elmalı'ya yakınız ya, en güzel elmalılardan geliyorlar. Bizim üzümlerimiz, elmalarımız, armutlarımız hep elmalılar getirir. Buradaki pazarlarda elmalılar çoktur. Şöyle. Bir de bunu doğrasam yetecek. Heh. Şimdi azıcık <clears throat> azıcık biberimin üstüne tuz attım arkadaşlar. Şöyle azıcık. Heh. Ayarlayın kendinize göre. Şöyle onu yaptım. Ben bu biberleri önceden yıkadım arkadaşlar. Süzdük. Şimdi tavamızda zaten yağ ısındı. Hemen şöyle. O kızarsın arkadaşlar. Yoğurdumu da hazırlayıp geleyim. Arkadaşlar üç yemek kaşığı kadar süzme yoğurt koydum. Bir diş sarımsak rendeledim. Azıcık da tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Hani sizin çok olur az olur ona göre ayarlayın. Bilmeyen de yoktur ama hadi bunu da göstereyim. Biberlerim orada kendi kendine tıkırdıyor arkadaşlar. Bunu ben ezeceğim. Daha güzel ezeceğim. Şimdi bulgurumu yapmam lazım. Biberlerimiz de böyle kendi kendine oluyor arkadaşlar. Bakın hiç kendi kendine olsun. İstiyorsanız patates kızartın, isterseniz kabak, patlıcan. Bakın arkadaşlar suyunu çekti. Bu esnada bakacağız artık. Çünkü normal bulgurlar bire ikidir. Ben ilk defa yaptığım için bilmiyorum. Hemen ben bunun tadına baktım arkadaşlar. Bir tadım kaşığıyla alayım. Diri.
Şimdi bir su bardağı daha koyacağım. Evet arkadaşlar. Bir su bardağı koydum. Bunun tuzu az. Biraz daha tuz ekledim. Tuz oranını artık siz kendinize ayarlayın. Biberler de acıymış. Allah genizimi yaktı. <coughs> Oy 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 oy. Şimdi arkadaşlar pişmiş kısır yapacağımız için artık bulgurlar, ay pardon. Bulgurlarımız bayağı pişti ya. Bu anda yeşilliklerimizi ekliyoruz. Sevdiğiniz yeşillikler neyse ekleyin. Şöyle gördüğünüz üzere. Heh. Bunlar da pişecek çünkü. Bulgurumuz da olup gider yani. Onlarla beraber. Daha altı açık arkadaşlar. Altını kapatmadık. Çünkü bu yeşillikler de birazcık erimeyecek olacak. Lahanaya saracağız ya, çok güzel. Şöyle arkadaşlarım güzelce karıştırın. Heh. Pişmiş kısır yapıyoruz. Çok güzel bir yemektir bu. Annelerimiz çok yapardı. Belki de Antalya'nın yemeğidir. Bilemem artık. Çünkü lahanalar çıktığında annem çok çok sık yapardı. En çok lahanayla severiz bunu. Şimdi arkadaşlar biberim oldu. Biberimi kapattım. Biraz soğusun. Yoksa yoğurdumuzu kestiririz. Yoğurdumu eziyorum. Hemen hepsi olsun gelelim. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu ezdik sarımsaklı. İsterseniz sarımsaklı yapabilirsiniz. O sizin artık tercihinize kalmış. Ama sarımsaksız da bir yoğurtlama olmaz. İlla o sarımsak girecek. Şöyle fazla karıştırmıyorum. Herkes tabağını alırken şöyle karıştırsın arkadaşlar. Evet. Pilavımız suyunu çekmiştir inşallah. Şöyle. Evet, dibi tutmaya başlamış. Zaten dibi tuttuysa olmuştur demektir arkadaşlar. Hemen kapatıyorum arkadaşlarım. Hı. Şöyle geleyim şuraya. Ay nasıl kokuyor biliyorsunuz mu arkadaşlar? Gerçekten hakkınızı helal edin. Misler gibi. Misler. Yapın yapın yiyin arkadaşlar. Şöyle duman üstünde. Şimdi arkadaşlar biraz bu dinlensin. Nasıl yeneceğini göstereceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Nasıl yiyeceğimizi göstereceğim inşallah. Şöyle koyduk bulgurumuzu. Şöyle lahanamızı aldık arkadaşlar. Çok büyük olmasın. Şöyle lokmalık. Bulgurumuzu içine sardık arkadaşlar. Aynı dolma gibi. Taze limonlar çok çıktı arkadaşlar. Taze limon artık Antalya'mızda çok bol. Biz ta taze limona geçtik. Şöyle limonlarımız sulu. Biz yedi veren deriz bunlara. Kara limon deriz. Şöyle sarıyoruz arkadaşlar. <laughs> Göstermeyeyim, ayıp olacak. Ben yiyeyim artık.
Hı, boşa gitmesin. Nasıl olmuş arkadaşlar? Turşum arkadaşlarım. Sarı biber turşum misler gibi, ondan da çıkaracağız yanına. Afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlarım, hakkınızı helal edin. İki tane güzel güzel menü yaptık. Tam kışlık, kışın bol bol yapın, yiyin. Her şey pahalı biliyorsunuz. Böyle şeylerle idare edeceğiz artık. Tabii ki ara sıra tavuğumuzu, balığımızı, etimizi yiyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayanlar abone oluyor. Aboneler ücretsizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kalın bulgurdan pişmiş kısır yaptık. İnşallah siz de beğenerek yapar ve yersiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.